Herkese merhaba. Serap'tan Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün Afyon ilimize özgü güzel bir yöresel tarifle sizlerleyim. Kendimden de bir şeyler katarak Afyon kebabını beraber yapacağız. Evde herkesin hazırlayabileceği muhteşem bir kebap tarifi. Özellikle etin tadına bayılacaksınız. Farklı lezzet arayan herkese tavsiye ederim. Hemen yapmaya geçelim. Düdüklü tencereye yarım çay bardağı sıvı yağ ekleyelim. Isınınca 1 kilo kadar dana kuşbaşı etimizi tencereye alalım ve kavurmaya başlayalım. Ara ara karıştırmayı unutmayalım. Yüksek ateşte etler suyunu bırakıp tekrar çekinceye kadar kavurmaya devam edelim. Tamamen suyunu çekip kavurduktan sonra 1 yemek kaşığı tuz ve 1,5-2 litre kadar kaynar suyu dökelim. Bu kadar su eklememizin nedeni et suyunu bol kullanacak olmamız. Bu arada videoda tereyağı eklediğim gözükmüyor fakat 2 yemek kaşığı da tereyağı ilave ediyoruz. Düdüklünün kapağını kapatarak eti pişmeye bırakıyoruz. 45 dakika 1 saat kadar etimiz pişecek. Şimdi kebabımızda kullanacağımız pideleri hazırlayalım. Bu tarifteki pideleri tırnak pide veya kebaplık pide olarak çoğu yerde bulabilirsiniz. Pidelerimizi ufak kareler şeklinde doğruyoruz. Pidelerin ısınması ve daha lezzetli olması için tereyağı eklediğimiz tavaya alıyoruz. Pideler ısınınca ocaktan alabiliriz. Son olarak kebabımızın salça sosunu da yapmaya geçelim. Sos tenceresine bir miktar sıvı yağ ve tereyağı alıp 1 yemek kaşığı salçayı kavuruyoruz. Kavrulan salçaya 2-3 kepçe kadar pişirdiğimiz et suyundan ekleyerek kıvam almasını sağlıyoruz. Ayrıca et suyu lezzetini daha da artıracaktır. Şimdi sunum aşamasına geçebiliriz. Bu arada etimiz de lokum gibi pişmiş. Öncelikle pidelerimizi tabağın altına yayıyoruz.
Ve üzerine pideleri ıslatacak kadar et suyu döküyoruz. 2-3 kepçe kadar dökmeniz yeterli olacaktır. Islanan pidelerin üstüne etlerden koyuyoruz. Salça sosumuzu üzerine gezdiriyoruz. İsterseniz sos eklemeyebilirsiniz ama kesinlikle tavsiye ediyorum. Ben yanına ev yoğurdu, közlenmiş biber, domates ekledim. Sunumuyla şahane bir tabak ortaya çıktı. Çok lezzetli gözüküyor. Pişirme süresi bu tarifte önemli bir püf noktası. Etinize ve düdüklü tencerenize göre süreyi ayarlayın. Gördüğünüz gibi benim etim lokum kıvamında pişmiş. Afyon'un yöresel yemeği olan Afyon kebabını denemelisiniz. Ramazan sofralarınızın ve misafir sofralarınızın vazgeçilmez lezzetlerinden biri olacak. Videomu izlediyseniz beğenmeyi, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Yeni tariflerde görüşmek üzere.